İkolojik'ten selamlar.
Selamlar.
Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Bugün yine ekolojiyi yeneceğim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam.
Arkadaşlar ranklarınızı tahmin ediyoruz'un bilmem kaç milyonuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır çekmiyorduk.
Kira hayır.
Çekelim dedik. Öyle. Kaçıncı bölüm tahmin et.
Bilinmiyor.
Ben de bilmiyorum. Ve dostlar iki bin yirmi beş yılı bitmeden önce yüz bin abone olma hedefim var. İçeriklerimi beğeniyorsanız
Abone olmayı unutmayın. Oo, orada bir geçirtme seansı var.
iki Ocak on dört tarihini... Oha. Oy!
Of.
Oklavacı Jet! Kanka ok, ha, oklavacı Necdet ama o sanki Jet gibiymiş gibi de.
Oklavacı Necdet yazıyor.
Kanka bu Smurf'te, tamam mı? Çocuğun çok güzel bir özgüveni var bence. London Drip diye bir elemanla beraber oynuyor.
Smurf'te olup olmadığını bilemeyiz ya bence.
Kanka sanki Smurf gibi ya çocuk.
Ama buraya bakmamaları, bazen yüksek yerlere bakmıyorlar ki.
Ya evet ona katılıyorum ama.
Hak aynı anda tahmin ediyoruz, tamam mı?
Tamam ona katılıyorum ama. Aha pistol random bir de. Yo Marshall'la sıkıyor. Ben...
Ben direkt çocuğun eğimine puan vereceğim.
Tamam ben de çocuğa puan vereceğim. Çocuk on on bir adam.
Hazırım. Bir.
iki üç yücelik.
Yüce.
Biz bu işi bitirmişiz.
Biz bu işi bitirmişiz.
Çocuğun rankına bakıyoruz. Sezon dokuz Immortal üç şu anlık yücelik iki. Biz bu işi bitirmişiz kardeşim.
Yüce sayılacak değil mi? Ha, okey.
Evet evet yüce şu an yücelik iki demiş. Çocuk peak rankını yazmış.
Çocuk bu arada İmo üç görmüş arkadaşlar. Ya aslında daha yüksek rank ama şu an yüceymiş.
Evet aim, aim iyi. Yani Smurf'te aynı zamanda da.
Ulan neyse ki neyse ki yüceliği yazmış, yoksa patlamıştık.
<laughs> Evet milyarla, milyarlar yıl önceden e, bir Breeze klibi var.
Devam.
Dünyanın en güzel map'idir. Sevmeyenler.
Oo, bu çocuk var ya fenasal fişek.
<laughs> Kanka bir kere bu tam gaz falan herhalde. Yani Breeze çünkü yüz yıldır yok. Yorumun nedir kardeşim? Hemen bir yorumunu yap.
Hemen yorumu söyleyeyim mi sana?
Evet e, ben gold diyorum.
Ben plat diyorum.
İyisin lan.
Bakalım.
Benim söylediğimi söylemedin.
Neden plat diyorum peki biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ya videonun adı, videonun adı <laughs> ya videonun adı bir ve üç Clutch Plat, inanılmaz oğlum, niye ya?
Çocuk yazmış. Sol altta yazıyor. <laughs>
Neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Onu var ya en başından beri fark ettim, tamam mı?
<laughs>
Ama var ya tutuyorum kendimi böyle. Arkadaşlar muhtemelen plat. Bak bakayım, belki plat başka, başka bir şey yazmıştır.
Ya ne olur plat çıkma, ne olur plat çıkma. <laughs> Plat, adam direkt plat yazmış.
<laughs>
Platin de yazmamış.
Nasıl koydum ama.
Evet yeni klibimizle baş başayız. Güzel Vandal, Arcane Vandal. Cross kafa hizasında Immortal olurluğu var. Adam niye S C'ye basıyor oğlum? Baba sen kafayı mı yedin?
Aa, utility girmelerini bekliyor.
Aha.
Girdikleri an aşağı indi.
Nice.
Okey.
Oy.
Oo.
Çocuk bir şeyler biliyor. Vur onu da. İyisin oğlum.
İyi.
İyisin oğlum. Aa bir klip daha geliyor. Bonus klip. Yürüdüm Molly'den. Güzel timing. Smoke atması çok iyi hareket. üç deyince mi söyleyeceğim mi? Ben, benim aklımda bir şey var.
üç deyince ya.
Tamam. bir, iki, üç Immortal.
Yüce, yüce, yüce. Neden yüce biliyor musun?
Neden?
Çünkü bir, karşı tarafta alınan ajanlarda Killjoy'u görüyorum ve bu tarafta Sage görüyorum. O yüzden İmo üstü vermek istemiyorum.
Tamam.
İki,
Aga T R serverında oynuyor. T R server T R sunucusunda, T R sunucusunda Sage alınmazsa sövüyorlar kanka.
ya ben ne bileyim T R sonucunda oynadı ya şu an. Ya hayır, iki şöyle mesela rakip takım içeriye giriyor ama hani utility kullanımı olarak mesela Teo'dan bak. Teo'dan hani bir drone patlatma gel. Ya ben duymamış olabilirim geliyorsa da bu arada.
Yok gelmiyor.
Bir utility yok ve O kadar ayrı ayrı çıkıyorlar ki Jet ölüyor. Utilisiz çıkmaya devam ediyor. Bir I S O duvarı geliyor. Hani yetenek kullanımı.
I S O biraz baitlemiş gibi.
Çocuk bak çok iyi vuruyor. Çocuğun aim'i iyi bu arada.
Evet.
Çocuğun potansiyeli çok fazla. Ben biraz haritada olan bitenlerden ötürü yüce diyorum.
Bakalım. Yaş on dört. Kardeşim eline sağlık. on dört yaşında böyle oynuyorsan çok daha iyi yerlere gelirsin.
Aa on dört. Ne güzel lan.
Rank yücelik iki. Kardeşim yakıştıramadım. Ee, İmmo yaz hemen oraya.
Tabii efendim.
Daha açmadan söylüyorum. Ronaldo nickli birinin rankının Diamond ve Plat üstü olmasına imkan yok.
Arkadaşımızın nicki Ronaldo. Diamond uğurluğu var.
Diamond uğurlu var.
<laughs> Evet bakalım.
Direkt analizi koydum. Hazır olun. Karşıda Sova var, Sage var, Reyna var, Kayo var, Phoenix var takımda.
Oo. Reyna körünü kıran yok.
Ne güzel vurdu lan.
Kanka arkadan biri her bir kill aldığında bağırıyor.
Ama iyi vuruyor ha.
Evet iyi vuruyor.
O bağıran kişinin sesi bana bile geldi biliyor musun?
<laughs> Bence ya şimdi şöyle bir şey düşüneceğim.
Dümdüz vuruyor abi.
Elmas uğurluğu var. Yani rank uğurluğunu da takmış olabilir ama bana sanki bir tık daha aşağıdaymış gibi geldi. Yine yanılsama yapıyor olabilirim ama karşısı bence çok kötü oynadı. Plat diyorum.
Tamam.
Sen?
Plat diyorum.
Farklı bir şey söyle. üç bir yeniyorsun zaten. Kıskanıyorsun değil mi beni?
O zaman ilk ben söyleyeyim.
Bakayım plat.
Aynı anda söylememiz gerekiyor zaten.
<laughs> Doğru.
Ya şimdi sen...
Doğru.
Hani sanki son dakika rankı belirliyorum. Zaten izlerken rankı belirliyorum ya.
Beni kıskanıyor.
Arkadaşlar üç birden dört ikiden devam.
Sanki beni on göster kanka.
İbo. Hiç öyle bir şey sakın yapayım deme.
Beni yirmi göster kanka. Evet arkadaşlar yeni bir klibe geçtik. Video dışı farming yaptım. Yukarıda scoreboard'da görüyorsunuzdur. yirmiye dört kazanıyorum.
Aynen aynen.
Evet yeni klibimiz.
Mor vandal takıyorsa kesin mor renkli bir rank.
Clove'a aşığım.
İnsanların rengi de mor. Diamond diyorum. Bir de Clove oynuyor. Her şey her şey mor ve pembeyi andırıyor. yüzde yüz Diamond bak izlemeden.
Kanka yani bir...
Eğer Diamond çıkarsa muhtemelen bana diyeceksin ki kanka tanıyor musun? Ya da bu seni tanıdın mı? Ama Diamond. Anahtarlı da bak morumsu bir şey sanki değil mi?
Evet anahtarlığı da mı?
yüzde yüz Diamond.
Allah Allah niye diamond kanka?
Bu kadar mor bir arada olamaz.
Kanka bir daha izleyebilir miyim?
İzle izle.
Bir daha izlemek istiyorum. Smoke nickli ve arkadaşı solda vurdu. Tamam.
Okay, iyi trade. Direkt double pick geldi.
Burada kontrollü çıkıyor. Oradan birinin gelebileceğini Phoenix, Phoenix pozisyon yakalamaya çalışıyor. Multen çıktı. Timing atmaya çalıştı. Güzel bir düşünce. Phoenix duvarın avantajını hiç kullanmadı. Niye attı o duvarı anlamadım. Tap attıktan sonra güzel. Teo. Aha Phoenix sattı.
Phoenix'in çıkış patlattı.
E hadi. Ne oluyor burada?
Adam birebir kaldı. Bir sakin ol ya.
Birazcık geçtim.
Main'i smokladı bu arada. Ama side'ın önüne atabilirdi aslında.
Aa Omen'dan da smoke geldi.
Ama ultisi var oğlum. Zaman oynuyor zaten direkt.
Bir dakika. Yarılamış. Evet yarıdan sonra çıktı. Aa main'i smokladığı için main'den geldiğini düşündü. Çok zor.
Diamond. Hiç zor değil. Zaten oynayış yücelik üstü değil.
Ya kanka şimdi ben de ben de gerçi yirmiye dört kazanıyorum Diamond diye.
D.
<laughs> Evet yeni bir klip J J. J J değil miydi o? Ben yanlış mı biliyorum ya? Oy güzel.
Güzel vurdu. Artistik yaptı. A, Spike kurulu, o yüzden acele etmeye çalışıyor. Zaman kaybetmemesi lazım.
Çok iyi.
Oo.
Çok iyi pikler. Kartı da koydu.
Aha. Kartı attı. Mantıklı sıkışmamak için.
Şu an girişiklerle oynarsa en az yücelik.
Çok az zamanı var ama.
Oha!
Oo!
Çok parlak değil.
Ne diyorsun ya?
Kanka çok zor.
Çocuk bu arada bir tık rahat oynuyor. Hani sanki şey gibi.
Evet.
Kendi elosu değilmiş gibi.
Ben nasıl alacağım?
Ya yok hani ben nasıl aynen ben nasıl alacağım ya. Kendi elosu değil demek yani kendi elonu oyn- oynamıyorsun demek istemedim, yanlış anlama.
Aynen.
Hani lan ben size her türlü yerim rahatlığıyla.
Evet yani kanka.
Aynı anda lütfen.
Ya tamam aynı anda söyleyelim ama ben arkadaşlar bunu ben birazcık uyduracağım. Ee, çünkü yani çok bir tahminim yok. Sadece Skye, gerçi Fracture'da Skye oynanıyor mu? Oynanıyor, oynanmıyor.
Oynanıyor.
Okey. Ee, Chamber zaten. Ya ben random sallıyorum. bir, iki, üç elmas.
Yücelik. Elmas değildir Emir ya. Ya bir şey bir dakika bir bakma neye göre elmas dedin şu an bu adama?
Random, random salladım. Ha. Random sall. Oğlum yüz kere random sallıyorum dedim. İyi mi? Fena değil. Anladın mı? Yücelik gibi de hissetmedim. Yani hissiyat altı, altıncı his.
Ama mesela bak elmas oraya girdiğini düşün.
Tamam.
Karşında operatörlü bir chamber var.
Tamam.
Gerçekten böyle temizleyerek ve zıp jump peek atarak operatörle böyle peekleyip seni vurur mu elmas elo'da böyle bir chamber? Ciddi soruyorum bak.
Kanka benim genelde Elmas Elo'da gördüklerim böyle şovu, böyle zıplamayı, hoplamayı falan böyle e, karambit çevirmeyi falan seviyor.
Olaya bu açıdan bak sadece. Tamam aç kanka. Bu arada IMMORTAL çıkarsa da çıkabilir. Hani ben Immo da olabileceğini düşünüyorum.
Ascendant iki. Ya, keşke Ascendant deseydim. <laughs>
Kaç kaç oldu? üç fark oldu.
altı üç, altı üç, altı üç.
Bu saatten sonra artık salsam ne olur? Biraz rekabet artsın.
Dostlar çok ufak bir ara. Intel ve İnce Hesab'ın sizler için hazırladığı bu kasaya bir göz atmanızı istiyorum. F P S değerlerini merak edenler için benim gözlemlediğim F P S genelde beş yüz altı yüz civarlarındaydı. Maksimum gördüğüm F P S altı yüz elli, minimum gördüğüm F P S de dört yüz elli oldu. İşlemci tarafında bizi Intel Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş K karşılıyor. sekiz performans ve on altı verimlilik çekirdekle toplam yirmi dört çekirdekten oluşan bu işlemci tam beş nokta yedi gigahertz turbo frekansa da sahip. Intel'in bu yeni mimarisi verimlilik, stabilite ve çoklu görev yönetimi konusunda da oldukça başarılı. Anakartta Colorful Z sekiz yüz doksan, D D R beş desteği ve tam sekiz bin dört yüz megahertz frekansta geliyor. Ekran kartı ise P N Y'nin R T X beş bin yetmiş modeli. Belleklerde Patriot D D R beş altı bin megahertz RAM'ler mevcut. Depolama tarafında ise bir terabaytlık V D Blue S N beş bin S S D yer alıyor. Soğutma işi hem şık hem sessiz olan Cooler Master'ın üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutucusuna emanet. Tüm sisteme ise Veto'nun V G on iki A L sekiz yüz elli voltluk P S U'ya sahip kasası ev sahipliği yapıyor. Kasanın linkini de aşağıya bırakıyorum. İnce Hesap üzerinden güvenle inceleyebilirsiniz. Evet, yeni klibimiz Valorant iki bin yirmi beş sıfır iki yirmi sekiz.
Arkadaşlar kendisinin Discord nickine baktığım zaman maksimum gold elo veriyorum.
Full yüksek grafik oynuyor. Smurf başkasının hesabına girmediyse e, düşük rankları diye tahmin ediyorum. F P S'i de iki yüz.
İyi vurdu lan.
Evet.
Aspas gibi oynuyor ha. Tanıyor musun Aspas?
Ne oldu orada? Phoenix ha kendi flash attı. Kanka rankı düşük. Oo.
Gold elo değildir ya herhalde.
Yo yo değil.
Oo, Jet'i nasıl vurdu lan?
Ben gold diyorum.
Oğlum bu tam gaz mı? Ha değilmiş. Kanka ben daha düşük bir şey söyleyeceğim. Kimsede de skin yok. Genelde daha az skin'i olanlar daha böyle... Ya bunu şey anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hani sonuçta oyuna para verme, oyuna ne kadar değer verdiğinle alakalı bir durum oluyor. Yüksek rankta skin olmayan da olabilir. O ayrı konu da. Hani genelde çok umursamayanlar, keyfini oynayanlar falan filan görüyorum kameradan kardeşim seni bu arada. <laughs> Düşük rankta oluyor. Ben silver diyeceğim. Ben bu işi bitirmişim. Yat aşağı CombatRy. Sanki kaybetmiyormuşum gibi.
Raze dört rank tahmin.
Evet, e, Satchel'ları şeyde kullanıyor, mouse'da kullanıyor. Sence makro mu?
Ne bileyim oğlum. Ama Raze'lerin çoğu makro kullanıyor zaten hızlı atmak için.
Evet, bana da öyle geldi. Biraz da o güzel, tamam buldu.
Zaten makro kullanmadıklarını o kadar hızlı atamıyorlar diye biliyorum.
Özgüvenli bir giriş.
Bir de çok sorun olacak bir şey değil. Ayşe teyzem arıyor Emir ya.
Ayşe'cim selamlar, ellerinden öperim. Güzel bir şekilde vurdu ama şimdi şöyle takımı güzel yardım etti.
Alo? Teyze rank tahmin ediyoruz. Döneceğim. Emir'e selam var.
Selamlar, sizi özledim, bir ara kahvaltı edelim.
Tamam aleykümselam. Yücelik teyze.
<laughs> Ama üçe kadar kanka şimdi benim de içimden yücelik geçiyordu.
Ben yücelik diyorum. Tamam sen de de. Özür dilerim unuttum.
Ya ama öyle de kazanamıyorum.
Tamam ben lafımı geri alıyorum. Üç deyince bir daha bileceğiz.
Tamam. Tamam, <laughs> bir, iki, üç yücelik. <laughs>
Yücelik diyorum. <laughs>
Yücelik kanka çocuk. Tamam, arada hala iki fark var. Kaç kaç bilmiyorum ama. Evet, Neon sever diye bir arkadaşımız Neon oynuyor.
Adam girdi site'dan geri çıktı.
Ama oğlum nasıl, herkes ölmüş. Nice.
Oo.
Ulti aç. Ulti aç.
Oo.
Oo. Ah.
Aa.
Niye ulti aç dedim biliyor musun? Böyle Neon sever ya, böyle şovlu, evet şovlu bir şey istedim.
Sayı kayıyor değil mi? Evet evet bence de.
Yoksa ulti açması gerektiğinden değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Abi aim'ini beğendim. Güzeldi.
üç deyince lütfen.
Ee, Heaven'da Brimstone oynayan birini gördüğüm için kesinlikle ve kesin <laughs> kesin kesinlikle ve kesinlikle yücelik altı oy vereceğim.
Kavga ederiz. Sus. Sus. Kavga ederiz. Seni kafes dövüşüne davet ediyorum.
Hazır mısın?
<laughs> bir, iki, üç Immortal.
Diamond.
Immortal.
Adam koskoca vurdu adam Diamond görünüyor, Immortal diyorsun ya hala.
Çok tem... Aa, rankına bakayım. Immortal bir! Kanka çocuk Immortal.
Ya kardeşim Immortal'da Brimstone'un ne işi var bir.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani sen side'a girip niye geri çıkıyorsun iki. Artı vurdun adam niye elmas seni vuran adam?
Evet, Swap V ile oynuyor. Güzel uçlu sayıda. Fracture bayağıdır yok.
Güzel uçtu.
Aa, Bucky ile birini vurdu. Hiç umurunda değil Waylay.
Oğlum video ne kadar akıcı lan.
Sage, Sage'in çıkışa bak.
Ultisi de var ha. Ha E'sine güvendiği için pushluyor. Okey E'sini kullanmadı. Aslında backside'a geçip o arkasına duvar attı oğlum Sage.
Ne oluyor oğlum?
Aha.
Aha. Aa, çok iyi duvar.
Yüksek elo değil ya o kadar.
Kanka bir şey soracağım. O Gekko'yu O Gekko'yu gördüler. Deadlock ileri mi sıkıyordu?
Anlamadım orayı.
Kanka yani birincisi Waylay yukarı uçtu. Ee, şeyin umurunda değil. Zaten buradan iki kişi vurdu. Waylay'i duymadı mı? Hadi diyelim duymadı. Ondan sonra duvarlar bir enteresan. Sage'in çıkışı zaten hani Sage burada. Baba sen ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yani Sage niye çıkıyor oradan o şekilde? Hani arkadaşlarını beklemiyor falan. üç deyince. bir, iki, üç plat.
Bir. Elmas.
Diyecektim ben zaten.
Elmas anahtarlığı var. Yerden aldığı silahta da elmas anahtarlığı var bir de.
Öyle mi? Wrong diyor. Aa ben plat demiştim değil mi? Lan diye ayırmaz dedim sandım ya.
Emir fark ikiye çekti son klip.
Evet.
<laughs> Bir insan nickinin sonuna V L R koyduysa bil ki IMMORTAL ve üzeridir.
Bana da öyle geliyor. Evet bakalım Base çok güzel bir şekilde vuruyor kardeşim. Oka yakalandı, umurunda değil. Sova.
Oha lan ne güzel ulti atıyor <laughs> Sova'ya bak.
Oğlum Sova'ya bak. Niye ateş etmedi ki yakalanmış adam oku attıktan sonra? Ulti atmasaydı keşke.
Aslında yeni gelen yamadan sonra Sova'nın ultisini ateş ettiğinde o Sova'nın ultisinin biraz kırılıyor ya, onu onu yapmamasına şaşırdım. <laughs> Donatısı da var. İmo.
Yine klasik taktiğimi yapıyorum. Zaten ne söyleyeceğim fark etmez. Radiant diyeyim, en azından arkadaşımız mutlu olsun.
Anasının gözü yani.
Ya oğlum ne söyleyeyim?
Yok kardeşim senin için demedim, yanlış anlama.
Ne söyleyeceğim fark etmez, anladın mı?
Tamam aç hadi.
Tamam demir dedim.
Hadi hadi. Aç bir merak ediyorum.
Yani zaten yücelik. Aa yücelik üç.
Yüzdelikmiş lan.
Ben de bu arada yani içimden immo geçiyordu. Ama zaten hani fark etmez ne söyleyeceğim.
Tamam hadi sen bilmiş ol ya. Aa ben kazandım yine, pardon. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonunun videonun sonuna da geldik.
Ee, bu videoyu ikolojinin ne zaman yeneceğini görmek için izliyorum. <laughs>
Kanka arkadaşlar ben her zaman söylerim, videonun sonuna kadar izleyenler YouTuber'lar için var ya gerçekten adam gibi adamlardır. Çünkü sizler sayesinde bizim videolarımız öneriliyor ve yukarı doğru çıkıyor. Şu an böyle durmamın sebebi de üzgünüm, kaybettim yine beş milyonuncu kez. Ve ben her zaman bir kelime veriyorum biliyorsunuz videoların sonunda. Normalde rank tahmininde bunu yapmıyordum ama şimdi veresim geldi.
Ben vereyim mi?
Ha işte senden isteyeceğim.
Kayıp.
Kayıp.
Ya da yok yok. Ne diyelim biliyor musun?
Random bir kelime kanka, hiç fark etmez.
Random bir kelime.
Traktör, donatı.
Donatı.
Evet, buraya kadar izlediyseniz yorumlara donatı yazın. Bakalım kaç kişiyiz onu görelim. Seviliyorsunuz. Bunun aynısını e, Combat'a da çektik. Zaten orada izleyip gelmiş olabilirsiniz. Ya da burada izleyip oraya gidecek de olabilirsiniz. Bilmiyorum şu an. <laughs> Yani orada da var, haberiniz olsun. Görüşürüz.